Karşınızda Kara Panterim. Bakar mısınız? Benim Osman'ım 29 Nisan doğumlu. PK XD başlıyor. Bugün bana PK XD'de mega dosyasından Kara Panter çıktı. Hem de efsanevi arkadaşlar, unicorn kadar değerli. Ona bakacağız, onu büyütmeye çalışacağız ve bunu sizlerle beraber yapacağım. Bu Nisan arkadaşlar olmuş, abone olunduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Karşınızda Kara Panterim. Bakar mısınız? Size şöyle Kara Panterimi göstereyim. Bakar mısınız? Şunda çok tatlı bir şey değil mi arkadaşlar ya? Karşınızda Kara Panterim. <laughs> Çok tatlı. Bence unicorn'dan daha tatlı. Şimdi onun ne ihtiyacı gelmiş? Ya sevmemi istiyor onu. Ya gel bakalım. Hop. Gel bakalım. Aa, çok tatlı. Ben Kara Panterimi ismini koymadım ve biraz büyütmeye çalıştım. O zaman ismini koyalım. İsmi ne olsun? Bu çok tipsiz bir şey ya. <laughs> Yani tipsiz derken tatlı. O zaman adını Osman koyuyorum. Hazır mısınız? Aa, büyük harflerle yazalım. Osman. Osman koydum gitti. Çok güzel. <laughs> Evet, benim Osman'ım 29 Nisan doğumlu arkadaşlar. Bundan sonra Kara Panterimin adı Osman. Tamam mı? Evet, ona göre artık ona göre davranalım. Osman yani adı. Şimdi ay gerçekten çok mutluyum Kara Panter çıktığı için. Sizce unicorn mu daha güzel yoksa Kara Panter mi? Tamam gel Osman. Osman daha bana alışmadı çünkü yeni geldi arkadaşlar. O yüzden bana çok <laughs> alışmadı. Onu kucağıma alacağım. Gel Osman'cığım. Çok tatlı bir şeysin sen ya. Değil mi arkadaşlar? Çok tatlı. Aa, alamamışım kucağıma. Gel bakalım. Heh, aldım. Ya. <laughs> Evet, sizlerden görmüştüm Kara Panter. Gördüğüm kadarıyla artık ama gayet çok güzel duruyordu. <gasps> Ateş tilkisi de çok güzel. Ben ateş tilkisini de çok seviyorum. Hadi bakalım o zaman gidelim. Merhaba Elif. Hadi selfie çekinelim. <laughs> Çekindik. Hadi bakalım o zaman gidelim ve Deniz Ecrin arkadaşım dedi bana. Son böyle pati buradaymış. Evet, onun sayesinde son patiyi de aldım arkadaşlar ve bütün patileri tamamlayınca size bir tane çıkartma veriyor ve çıkartmanın yanında bir tane ayakkabı veriyor. Ama ayakkabı da öyle çok kötü bir şey. Ay uykusu geldi benim panterime ve panterime uygun birkaç eşya almak istiyorum. Böyle siyah ve mavi olan, koyu mavi siyah, çok güzel, böyle tam ona uygun, ona özel bir oda yapmayı düşünüyorum. Evet, hadi bakalım yatıralım ve sen yatarken biz de sana özel eşyalar alalım. Hadi bakalım.
Şurada yatabilir. Uyuyor. Tamam, çok güzel. Biz o sırada kara panterime bir şeyler bakalım. Şimdi mesela buradan ne bakabiliriz? Yani farklı bir şey yok. Zaten hepsinden bende var. Aa, bu tam kara pantere uygun. O yüzden ay ama alamıyorum ya. Of. Ya şu da kara pantere uygun. Ha, böyle şey siyah olsun istemiyorum aslında pek de. Oo, bu çok tatlıymış. 600 lira. Kara panterimde bir kedi olduğu için, kedigiller ailesinden olduğu için bunu kara panterime aldım. <clears throat> Evet, uyandı mı benim canım Osman'ım? Osman. Artık arkadaşlar Osman'la ilgili görev vereceksiniz eğer, ama Osman'ı satmamı istemeyin arkadaşlar lütfen. Osman diye hitap edin. <laughs> Ya çok tatlı bence. Tamam ya, aynen uykusunu aldı mı? Aman uykusunu aldı mı acaba? Aldı. Oo, seviye 2'ye yükselmek üzere. Zaten kolay olsun diye büyütmüştüm biraz. Hadi bakalım bir dakika, sana uygun bir böyle aksesuar falan varsa, gerçi çok tatlısın sana. Aa bakın. Çok güzel durdu bence. Bunu alalım mı, ne dersiniz? Ay, bunlar da çok tatlı durdu ama bu daha iyi. Tamam hadi gel bakalım. Osman. Osman'a niye kraliçe tacı taktırdım ben? Ama taktım. Dur ya dur. Osman kral o zaman arkadaşlar. Evet, Kral Osman. Osman kral. Şimdi o zaman aslında arkadaşlar böyle biz görev yaptıkça hayvanımın seviyesi de yükseldiği için böyle görev yapmak istiyorum. Çünkü o zaman Osman'ın seviyesi de yükselecek. Ve ben mutlu olacağım. <laughs> Evet, çok güzel. Evet, neden ağlıyorsunuz? Ağlamayın, üzülüyorum ben siz böyle yapınca. <clears throat> Neyse, evet. Neden ağlıyor herkes ya? Üzülüyorum ben. Evet, hadi 15 tane. Hadi ya, herkes topladı, ben hiç toplayamadım. Hadi bakalım, neden ağlıyorsunuz? Ağlamayın arkadaşlar. Ağlamayın, ağlamayın. Hadi bakalım. Hop. Evet. Şurada, aa tamamlamışız, tamam. Elmalar tamam. Şimdi karpuzlara geçtik. Karpuzlar da şurada zaten hemen. Tamam, geri gelmişler karpuzlar. Çok iyi. Hayır. Ben alacağım, ben alacağım. Ya sonuncusunu siz aldınız. Neyse alın. Yabancı birine gitmedi. <laughs> Ay. Tamam. 5 tane daha ananas toplayacağım. Sonra Osman'ın seviyesi yükselecek. Aa susamış. Aman da benim Osman'ım susamış. Ne kadar duygulandım bir bilseniz. <laughs> Hadi bakalım. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Mega dost yuvasından efsaneviler çıkıyor diyorlar. Ama bazılarına timsah falan çıkmış galiba. Yani o arkadaşlara <laughs> yazık. Yani neyse tamam. Biraz yükseldi ya.
Aa, çıkartma kazandık, yaşasın. Anında taze meyve. Tamam. Evet, hızlı yaptık herhalde. Bu arada arkadaşlık yerim dolu olduğundan dolayı arkadaşlık isteklerinizi kabul edemiyorum. Haberiniz olsun. Evet, hadi bakalım. Kimin evine gidebiliriz? Bu arada sonunda şanslı bir arkadaşımızın evine de gideceğim, merak etmeyin. Hatta 2-3 kişinin evine giderim. Sizi üzmek istemem çünkü. Like atmadıklarımın evine gidiyorum daha çok. Çünkü like attıklarımın evine gidince gitmediğim evlere haksızlık oluyor. Bu fotoğrafı yayınlayacağım, tamam mı diyor. Tamam. Tamam arkadaşlar, birazdan gideceğiz evinize. Ay ne oldu? İlk seviye 2'ye yükseldi. Yaşasın, seviye 2 benim için daha zorlu geçecek sanırım. Neyse, robotta yarışalım. Robotta yarışınca çünkü yine Osman'ın seviyesi yükseliyor. <laughs> Osman bu nasıl bir isim ya? Psikolojim bozuldu valla. Şimdi robota gidiyoruz ve evet, yaşasın. Ya unicorn'dan daha tatlı, bir de ayakları çıkınca topçuk halinde daha. Ayakları çıkınca nasıl olacak çok merak ediyorum. Ben de ona uyum sağlamak için böyle siyah giyindim. Ay cidden çok asil bir hayvan ya. Çok güzel. Evet, hemen girdik buraya. Arkadaşlar ağlamayın ya. Neden ağlıyorsunuz? Ağlamayın, üzülmeyin ama. Bir selfie çek diyor. Tamam, bir selfie çekeyim. Evet, hadi bakalım. Bir saniye, bir saniye. Ha. Hemen çektim. Hadi bakalım. Siz de gözüktünüz. Ben de gözükmedim. Ben gözükmedim. Bir tek ben gözükmedim. Siz gözüktünüz. Bakın Osman çok az gözükmüş. Osman'a şöyle köşesi çıkmış. Kuyruğu çıkmış. Bize poposunu dönmüş fotoğrafta. Ah, başlamış başlamış. Hadi girelim, hadi girelim. Hop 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 hop. Hadi yaşasın, gidelim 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 gidelim. Hadi hadi hadi. Ay. Hadi burada kaybolmayayım sakın. Lütfen. Hop. Allah, çok az kaldı bitirmemize. Yes! Çok güzel, çok çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz hem de. Nazar değdirdim. Yok, değdirmemişim ama bir dakika. Hayır. Ben böyle bir şey görmedim ya. Çok güzel gidiyorduk. Neden böyle oldu? Şunu bekleyelim bari, değil mi? Hadi. Heh. Yaşasın. Deniz Ecrin birinci, ben ikinciyim. Allah. Evet, Deniz Ecrin birinci, ben ikinciyim. Ne oldu? Kara Panter'in bir anda 3'e yükseldi diye gözüktü. Bakın Deniz Ecrin'i tebrik ederim arkadaşlar. Birincimiz Deniz Ecrin. Gerçekten çok tebrik ederim. O zaman buradan çıkalım. Hayvanın seviyesi de biraz yükseldi. Yani çok mutluyum. Başka ne oldu?
Bir şey oldu. Aa ya sen kendini sevgisiz mi hissettin? Aa benim sevgisiz Osman'ım. Gel bakayım seveyim. Heh, bak. Ay yükseldi, biraz daha yükseldi. Neredeyse çeyreğine geldik. Çok mutluyum, tamam. Evet tamam. Ya bu böyle bir 15 ihtiyaçla daha büyür. Tamam. Evet, bir de yarışlara katılırsak. Wow, çok güzel. <laughs> Tamam, o zaman eve gidelim. Ben evde Osman'a dediğim gibi özel bir alan yapmayı düşünüyorum. Çok güzel olacak Osman. <laughs> Bak Osman denize girmeyi sevmiyor. Ne kadar asil bir hayvan ya. Gel Osman, seninle şurada bir selfie çekinelim. Hem güzel bir yer. Hadi şöyle gel Osman, gel ya. Osman utanma. Osman utanıyor arkadaşlar. Utanma kızım, utanma ya. Hah, vallahi oldu. Çok güzel oldu. Tamam, bu fotoğrafı kaydettim. Evet, Osman'la olan ilk fotoğrafımız tamam. Şimdi evimin bir köşesine, hayvan köşesini tam olarak Osman'a göre yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı güzel, siyah beyaz gerçekten bir yer olacak. Evet. Yok, siyah beyaz değil de onun renkleri işte siyahtır. Böyle değişik renklerdir falan. Yo yo, buraya gelmek istemiyordum. Tavşan evine yapmayacağım ama çünkü biraz küçük, Hello Kitty evine yapmayı düşünüyorum. Evet, tabii ki Hello Kitty'nin dışında Osman'a göre yapayım, ne dersiniz? Sonuçta bugün Osman'ın bizim eve ilk gelişini kutluyoruz değil mi? Evet. <laughs> Şimdi bakın böyle güzel oldu. Evet, evin içini düzenlemeye devam edelim. Şimdi evin içi biraz yani neyse idare eder, tamam güzel. Ama o zaman şimdi burayı işte Osman'a göre yapacağım. Bence çok güzel olacak, ne dersiniz? Hatta şurayı da tam unicorn'a göre yaparım. Ama onu da başka bir videoda artık. Çünkü bu videoyu tam olarak Osman'a ayarlayacağım. Çok mutluyum yani, Osman çıktığı için o kadar mutluyum ki, çok tatlı bir hayvan bence. Ben öyle düşünüyorum, çok şeker. Şimdi burası böyle Osman'ın huzurlu bir şekilde dinlenme yeri olacak. Bizde varmış zaten bundan, boşuna almış olacaktım bir tane daha alsaydım. Ama çok üzülürdüm ya. Duşu, evet artık duşu var. Aa, burada da bir tane varmış. Osman bunu daha çok sever. Bak ben Osman'ın zevkini bilirim. Bakın bana onu sorabilirsiniz. Osman bunu daha çok sever. Bir saniye. Bu değil de. Heh, şimdi. Neyse evet. Şimdi bunu buraya koyduk ki huzurlu bir şekilde uyuması için böyle daha böyle sessiz bir alan, böyle güzel bir yer yapmamız gerekiyor. Anladınız mı beni? Evet, ona özel yani, o bir kral çünkü, anladınız mı? Bu pk xd dünyasının kralı Osman. Bay Osman, evet. Bay Osman ailesini ve beni çok sever. Gerçekten bayılır. Bakın burada bir sürü maması var. Çünkü neden? O bir kral arkadaşlar. Evet, o kral olduğu için odasının rengini de böyle siyah, mavi, böyle güzel renkler yapmak ister, anladınız mı?
Çünkü neden olmasın? Bakın duvarı da cırtlak bir mavi yapsak tamam yani, değil mi? Evet, cırtlak mavi. Oo, böyle çok güzel oldu yalnız. Acayip güzel oldu. Hatta rahatsız olmasın diye burayı da böyle bir yer yapacağım. Mavi, çünkü rahatsız olabilir arkadaşlar. <laughs> Çevresinden bayan ama ay çok özür dilerim, duymuyorsun bunu. Burada şarkı söyleme yeri olsun bence ama renkli şeyleri hiç sevmez. Gerçekten renkli şeyleri hiç sevmez. O yüzden siyah şeyler. Aman aman siyah. Ha, Hello Kitty. Aa bakın bunları sever. Nasıl? Gerçekten şu anda tam bir... Bu kafadan ben de istiyorum dostum. Bu panterin kafasından ben de istiyorum. Panter akıllı çıktı gerçekten ya. Heh. Tamam, bakın bakın bakın. Çok sevdi bunu. Bence bunları acayip sever. Öyle düşünüyorum en azından ben. Evet, şu tabloyu da biraz köşeye çektik mi? Of, tamam bitti ama çok güzel oldu bence. Şimdi hadi bakalım odasına bakalım. Osman gel bakalım, sana bir sürprizim var oğlum. Bakalım beğenecek misin odanı? Geldim geldim Özgü, geldim. Tamam. Tada! Karşınızda Osman'ın odası. Çok beğendim. Beğendin değil mi? Gel bak, burada yatabiliyorsun. Çok güzel. Beğendin mi? Evet. Hadi bakalım gel şimdi burada yemek ye. Bak sana özel şu kedi kabından aldım. Güzel mi? Çok güzel. Nom nom nom. Aa, biri panterin ismini Gofret koymuş. Evet, Gofret gerçekten çok güzel bir isim. Şimdi ne istersiniz Bay Osman? Beni kucağına al Özgü, hiç rahat değilim de. Tamam geldim. Gel gel. Gelin. Sonuçta Osman bir kral. Ve evet Osman, ne yapmak istersin? Burası sarı, burayı da değiştir daha sonra. Tamam, daha sonra artık, kusura bakma. Şimdi o zaman birkaç kişinin evine gezelim. Orada da Hello Kitty evine girmek istiyorum Özgü. Tamam evet, panter renginde olan arkadaşımızın evine girelim o zaman. Hemen like atamadan eve girdik. Tamam, like atacağım. Beğendin mi içini? İçi renkliymiş. Ne bekliyordun Osman? Zaten renkli olması gerekiyor. Bak sana göre bir odası var. Vay be, sen bana bundan yapmadın. <gasps> Ne diyorsun sen? Videonun yarısı boyunca bundan uğraştım zaten. Ben orayı daha çok sevdim. Sus Osman, sus. Allah aşkına sus. Aa, şuradaki de güzel. Tamam, oraya da girelim o zaman. Bakın tam Osman'ın renklerinde. <laughs> Hadi bakalım girelim. Aa, Elif'in eviymiş, tamam. <gasps> Onun yanındaki ev de çok güzel Özgü. Tamam. O da Elif'in evi. <laughs> Elif zengin. İki tane evi var.
İçini beğendin mi? Evet beğendi, beğendi. Çok beğendin sen. Hadi bakalım. Şöyle duş aldırayım. Heh, gir bakalım. Hoppala. Beni izlemeyin ya. Tamam tamam, izlemiyoruz seni. Burada sohbet ediyoruz. Dur. Duş aldırayım ama ben seni, sen daha yavrusun sonuçta değil mi? Arkadaşımız bizimle selfie çekmiyor. Daha doğrusu çekinmeye çalışıyor. Evet, hadi bakalım. Evet, çekindi galiba. Evet, bakmak istiyorum yayınladıysa eğer. Çekindi galiba. Aha, büyüdü mü? Hadi ya, ayakları çıksın. Neredeyse yarısını yaptık. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bir bakalım arkadaşımız selfie yayınlamış mı? Çok merak ettim. Ya olmamış. Aa, olmuş. Tamam, olmuş. Evet, beğendim, çok beğendim. Deniz Ecrin de çek. Aa, çok tatlı olmuş. Çok beğendim. Bu arkadaşımız da çekinmiş. Evet. Deniz Ecrin çıkmamışım şeyde. Kusura bakmayın. Ben sizinle çekiniyorum zaten. Ah, Osman. Heh, neredesin? Korktum bir an kızım. <gasps> Bir dakika. O bacağı çıkmış panter miydi o? Vallahi öyleydi. Bakalım. Nasıl? Nerede o? Nerede o panter o? Ah! Şurada, şurada, şurada. Kara panter. Vay, çok havalı. Acayip havalı ya. Ay susamış. Şuraya girmek ister misin? Berna YouTube'un evine veya Elif'in evine. Fark etmez. Tamam. Evet. Berna YouTube'un evine daha önceden girmişiz. Elif'in evine? Yok, girmemiş. 1380 like ne ya? <laughs> Maşallah. Arkadaşlar benim evime like atmayanlarınız var galiba. <gasps> Osman, burası sana özel hazırlanmış, sürpriz yapmışlar. Çok güzel. Osman bak, burası sana ait, gördün mü? Vay canına, çok güzel. Değil mi? Beğendin mi Osman? <laughs> Çok iyiymiş ya. Osman nerede? Osman neredesin kızım? Oğlum pardon. Hop. Vay. Bakın burası da yine tamam. Ha, Osman'ı ben bir geri çağırayım <laughs> arkadaşlar. Bir saniye. Kayboldu çünkü Osman. Heh. Tamam. Gel bakalım Osman. Osman! Arkadaşlar Osman'ı çaldılar. Veya Osman saklambaç oynuyor. Burayı çok sevdi sanırım. Evet bakalım.
Şöyle çağırsam geldi tamam. Susamış ama tamam, gel o zaman suyunu içirelim senin. Çok güzel. Ay şuradan içmek ister misin suyunu? Gel bakalım. Çok severim lüp lüp. Tamam, iç bakalım suyunu. Hadi bakalım. İç bitti mi kızım? Çok güzel arkadaşlar, seviye 3'e çıkarmak üzereyim. Cidden çok mutluyum. Çok güzel. Oo, tamam o zaman buradan da çıkalım yalnız. Ama burası çok güzel ya. Burayı çok beğendim. O zaman burada bir selfie çekinmeden ben buradan gitmem. Hadi bakalım. Vay bakın. Harika durdu bence. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel. <laughs> Yaşasın. Evet. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Son olarak Osman'ı son bir yere daha götürmek istiyorum. Nereye götüreceğim sürpriz olsun. Şimdi izleyin ve görün. Evet, gidiyoruz ve Osman'ın çok seveceği bir şey göstereceğim ona. Evet, umarım beğenir Osman'cığım. Osman beğenir misin? Korkuyorum kızım ya beğenmezsen. Bak senin abin, gördün mü? Hatta ablan bu senin bak. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.